Her istediğin oluyor mu? Yani Nietzsche istemek yaratmaktır diyor. Her istediğimi ben yaratabilecek miyim? Olacak mı? Öyle şeyler oluyor ki. Bakıyorsun akıl, mantık, fizik hiçbir şey bunu ispat, şey yapamıyor. Açıklayamıyor. Ben kendi hayatımda defaatle yaşadım ya. Bir şey yapıyorsun. Kesin olacak diyorsun. Mesela maddi bir şey. Bundan bir kesin kar edeceğim diyorsun. Ya da şöyle ufak bir zarar edeceğim diyorsun. Öyle bir şey oluyor ki. Yani ben şöyle ifade ediyorum böyle durumlarda. Yani yazı tura atıyorsun. Ya yazı gelir ya da tura gelir. Teorik olarak dik bir kenarı da var. Dik de gelir teorik olarak. Ama pratikte yazı turanın dik geldiği var mı? Ha, benim hayatımda kaç defa dik geldi işte. E ne oldu? Ben istedim olmadı.